Yeni Arayış dinleyicileri, hepinize merhaba. Farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için köşe yazılarını seçiyor ve bunları sizler için analiz etmeye çalıştığımız bir yayınla karşınızdayız.
Evet, herkese merhaba.
Bugün köşe yazılarındaki öne çıkan başlıkları ve farklı bakış açılarını sizler için derledik. Ee, isterseniz siyasi gündemle başlayalım hemen. Orce Araştırma'nın bir anketi var.
Evet, dikkat çekiciydi o anket.
Büyük şehirlerde, yani beş büyük şehirden dördünde C H P önde görünüyor. İzmir, Antalya, Mersin, Adana.
Hı hı.
Malatya'da da A K P birinci ama fark azalmış diyorlar. Yani bir hareketlilik var gibi siyasette.
Kesinlikle var. Bu anket sonuçları e, C H P açısından olumlu bir hava yaratıyor tabii ama e, madalyonun öbür yüzü de var. Yani yerel yönetimlerdeki durumlar.
Mesela.
Mesela İzmir Büyükşehir Belediyesi ekonomik gerekçelerle toplu işçi çıkarma kararı almışlar. Bu hani seçim başarısı sonrası biraz şey, düşündürücü.
Evet, hele o önceki grevler falan da düşünülünce.
Aynen öyle. Yani C H P'li belediyelerin bu yönetişim stratejileri, ekonomik baskılar altında nasıl hareket ettikleri. Sizin için de ilginç bir konu olabilir bu.
Doğru. Bir yandan bu tür zorluklar var ama diğer yandan da e, siyasetin daha insani tarafını gösteren olaylar da oluyor. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in vefatı mesela.
Aa evet, çok üzücüydü.
Sonrasında yazılanlar, Başak Yağmur Eray, Özgür Özel için vefa lideri demiş. Yani insani değerleri siyasete taşıdığını söylüyor.
Güzel bir tanımlama. Mehmet Tezkan ve Murat Sabuncu da benzer şeyler yazdı sanırım.
Evet, yani Zeyrek'in başarısını sadece o yetmiş dört yıl sonraki zafere değil de daha çok onun o hani halktan biri oluşuna, tevazusuna bağlamışlar. Mustafa Hoş da toplumcu belediyecilik demiş onun için.
Bu insan odaklı, toplumcu vurgular önemli tabii. Ama siyasetin e, daha çetrefilli yanları da var. Vahap Coşkun mesela Özgür Özel'in önündeki zorlukları yazmış.
Ne gibi?
Yani bu yeni çözüm süreci ihtimali, DEM Parti ile ilişkiler. Parti içinde tabanda farklı beklentiler var. Bunları nasıl yönetecek diye sorguluyor.
Anladım. Bir de şu İ B B soruşturmaları devam ediyor galiba.
Evet, o konuda sıcaklığını koruyor. İşte Fatih Polat, Murat Yetkin, Ali Bayramoğlu gibi isimler, İpek Elif Ataman olayını örnek verip hani siyasi baskı, hukuksuzluk iddiaları üzerinden gidiyorlar.
Ama farklı bakanlar da var.
Tabii Mahmut Övür mesela, bunlar siyasi değil, organize işler diyor. İhsan Çaralan ise daha farklı, diyor ki asıl amaç sistemi yeniden dizayn etmek. Yani görüyorsunuz aynı olaya ne kadar farklı açılardan bakılabiliyor. Bu kutuplaşmayı da gösteriyor sizin için.
Kesinlikle.
Peki biraz ekonomiye bakalım. Orada da sanki farklı sesler var. Bakan Şimşek en zor geride kaldı diyor ama...
Ama Serap Durusoy pek öyle düşünmüyor. Varsan ekonomisi diyor hatta. Cari açık, bütçe açığı, işsizlik. Bu verilere bakınca iyimserlik için erken diyor aslında. Yani umut edilenle olan farklı.
Hmm.
Bu noktada Hüseyin Tapınçıl yazdıkları da çok çarpıcı. B D D K ve TÜİK verileriyle konuşuyor. Diyor ki, banka mevduatlarının neredeyse yüzde sekseni nüfusun sadece yüzde iki nokta beşlik bir kesimin elinde.
Yüzde seksen mi? Çok yüksek bir oran.
Evet, yani bu eşitsizlik hani o varsanı ekonomisi eleştirisinin altını dolduruyor biraz da. Esfender Korkmaz da benzer şeyleri söylüyor. Eşitsizlik, işsizlik, beyin göçü, bunlar kronikleşti diyor.
Yusuf Kaderli de Merkez Bankası hedeflerindeki belirsizlikten bahsetmiş sanırım.
Aynen, enflasyon hedefi yüzde yirmi dört mü yüzde yirmi dokuz mu tam net değil diyor. Bir de bu sıkı para politikası büyümeyi yavaşlatır mı endişesi var. Yani ekonomide de evet bazı olumlu sinyaller olabilir ama yazarlar daha çok yapısal sorunlara, eşitsizliklere odaklanmış durumda.
Ve maalesef bu tablonun acı bir yüzü var, çocuk işçiliği. Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü'ydü. Kısa dalgada bir günde haberler vardı.
Evet, çok vahim bir konu.
Özellikle bu MESEM'lerle birlikte sorunun daha da yayıldığı, İSİG Meclisi verilerine göre çocuk işçi ölümlerinin arttığı belirtiliyor. TÜİK verileri de kötü, çocukların iş gücüne katılımı yüzde yirmi beşe yaklaşmış.
Korkunç rakamlar.
Politikalarıyla sistematikleştiğini söylüyor. Yani çok boyutlu bir sorun bu.
Maalesef öyle. Bütün bu e, sosyoekonomik sorunlar devam ederken bir yandan da temel tartışmalar sürüyor. Anayasa, kimlik meseleleri.
Evet, Devlet Bahçeli'nin kurucu anayasa çıkışı vardı. Mehmet Yılmaz bu ne anlama geliyor diye sormuş.
Fikret İlkiz ise daha temel bir soru soruyor aslında. Diyor ki, yani bu kadar hukuksuzluk iddiası varken nasıl yeni demokratik toplumsal uzlaşıya dayalı bir anayasa yapılacak? Sürecin şeffaflığı, katılımı çok önemli diyor.
Kimlik meselesinde de farklı analizler var. Süreyya Oral, Abdullah Öcalan'ın yeni yazılarına bakmış.
Hı hı.
O modernite kapitalizm eleştirileri, komün, demokratik ulus gibi kavramları analiz etmiş. Celalettin Can da Öcalan'ın Kürt grupları arasındaki ilişkilerini değerlendiriyor.
Bir de e, Gökhan Bacık var. O da Türk kimliği tartışmasına değinmiş. Sadece dine indirgenemez, entelektüel boyutu önemli diyor.
Evet, farklı perspektifler.
Mehmet Ö. Alkan da ilginç bir analiz yapmış. Scott Nakagawa'dan referansla hani e, bu modern otoriter rejimlerin yöntemlerini anlatıyor. Kurumları ele geçirme, bilgi savaşları, kutuplaştırma, çözüm olarak da çoğulculuk ve eşit yurttaşlığı gösteriyor. Yani tüm bu tartışmalar Bekir Ağırdır'ın da dediği gibi seçmen davranışlarındaki değişimle, o artan kararsızlarla birleşince Türkiye siyasetinin gerçekten çok kritik bir noktada olduğunu gösteriyor sizin için de.
Gerçekten de öyle. Tüm bu analizler ışığında akla şu soru geliyor.
Bir yanda derinleşen ekonomik zorluklar ve toplumsal eşitsizlikler, diğer yanda siyasi kutuplaşma ve kimlik anayasa eksenli temel tartışmalar varken, Türkiye farklılıklarıyla bir araya yaşayacağı ortak bir zemini nasıl inşa edebilir?
Zor bir soru ama üzerine düşünmeye değer.
Umarız bu analiz size yararlı olmuştur. Size veda ederken sizden iki ricamız var. İlki, Yeni Arayış Spotify'ı hesabını takip eder ve paylaşırsanız seviniriz. İkincisi, her gün farklı alanlarda derinlikli yazı ve yorumların yayınlandığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz ve bu yayınların sürmesi için bizi Patreon hesabımızdan desteklerseniz mutlu oluruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.